Concussion.
Düş. Umarım iyisindir çocuğum. Yine maymun videosu.
You have drink for me. Let me try.
Oo, enerji içeceği göm. Maymuna ne olacak? La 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 na na na.
Oh, where am I?
Neredeyim ben?
I come to
Uga buga. Neredeyim ben? Kafa karışıklığı.
Oh, you have died.
Oh. Sen öldün.
What? You will soon be reincarnated
Yakında reenkarne olacaksın.
into a orangutan.
Bir orangutan olarak dünyaya geri döneceksin.
No, anything but that.
Hayır. Onun dışında her şey olabilirim lütfen.
Please. I am sorry, monkey.
Üzgünüm maymun.
Rock, paper, scissors.
Taş, kağıt, makas.
Fine. Rock, paper, scissors, shoot.
Hop. Maymun taş yaptı. Tanrı makas yaptı. Daha yendi.
I win!
Yaşasın, kazandım.
Have it your way.
Ne o, dünyaya tekrar ne olarak gelmek istersin? Ha, aşağı geri düştü lan, geri döndü. O zaman size güzel bir soru soracağım. Diyelim ki reenkarnasyon gerçek ve dünyaya yeni bir canlı olarak tekrar gelme hakkınız var. Ne olurdunuz? Ben muhtemelen dünyaya fil olarak gelmek isterdim. Gerçekten aşırı güçlüler. Filleri seviyorum. Ya da Antarktika'da bir penguen olarak dünyaya geri gelmek isterdim. Lan ne oluyor?
Sakın deneme.
Kaçma kovalama, sesin gelmiyor hiç çok. Aa, sözleri karıştırdım, neyse. Abi mükemmel cosplay. Şişe adam cosplay geldi. Neden abi? Neden? Neden kendini şişe adam yaptın? Bunu neden yaptın? Bunu neden yaptın kendin abi? Baba sana ne oldu baba? <gasps>